Perfect Games'ten herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hunger Games oynayacağız arkadaşlar. Bugün yanımda yine Orhan var. Orhan hoş geldin.
Hoş bulduk Eren.
İlk defa Hunger Games oynayacağız. Bakalım nasıl oynayacağız. Pro mu noob mu olacağız? İlerleyen dakikalarda göreceksiniz arkadaşlar. Orhan beni öldürme.
Hadi, hayır. Tamam. Sen de beni öldürme. Tim olalım biz.
Tamam, team team team. Orhan koş yalnız şey ortaya.
Tamam hadi.
Anında. Allah Allah Allah. Vuracak bir şeyler aldım ah.
An anın anın. Et, et.
Öldün mü?
Yok. Yiyecek aldım ben sadece.
Şurada da vardı sanki chest ya.
Ben sadece yiyecek topluyorum.
Almış gitmişler lan hepsi.
Balta.
Orhan neredesin? Ortaya gel, ortaya. Başladığımız yere gel. Millet bir gitsin.
Şeref. Lan geliyor. Peşimden biri geliyor.
Kaç kaç o zaman.
Lan altın set var.
Öldü lan adam. Manyak. Oo oğlum. Orhan.
Hı.
Orhan.
Efendim.
Ben öldüm.
Öldüm mü? Lan gel geliyor.
Dönene.
Ben de öleceğim. <laughs> Geliyor.
Dönene, dönene, dönene.
Lan lan geliyor.
Öl öl. Öl bari de ikimiz tekrar girelim.
Dur dur geliyor dur. Şundan kurtulayım mı?
Ölüver ya.
Aa gitti. Öleyim mi?
Öl. Lava atla. Dönene.
Bir kaşık suda
Dönene, dönene.
bir kaşık suda kendimi boğacağım. Aa kuyu. Dur şurada. İçine girebilirsem.
Vay yazık.
Efendim.
Garibim o da ölmüş.
Lan lan. Aa öldüm. Öldüm kanka.
Arkadaşlar biz hemen ikinci oyunu ayarlayıp tekrardan geleceğiz. Evet arkadaşlar, ikinciyi de bulduk biz. Tekrardan geldik.
Evet. Bu sefer birinci olacağız.
Bu sefer birinciyiz abi hiç. Ben birinciyim Orhan, sen değilsin.
Ha, iç, iç, içimde adam kaldı. Eski server Survival'cılardan kim kaldı?
İçinden. Yani, yani biz eski değiliz ama hadi neyse.
Hani
Yalnız Orhan iki kişisiniz lan siz.
biliyorum.
<laughs> Ya abi koşamadım ya. Gitti, hiçbir şey alamadım ya.
Lan hepsini sömürdüler ya. Aa dur, şurada kar topu var. Kar topu atacağım sana. Neredesin lan?
Vur adam, vur vur.
Vur vur vur. Elimizle öldürürüz. Allah seni.
Vur vur.
Bana vurma lan.
Sana mı vuruyor? Ölsene lan.
Ölürüm böyle lan. Öldü.
Öldü.
<laughs> Kemik varmış elinde de. Kanka hiçbir şey bırakmamışlar bize ya.
Ben sadece altın kafalık buldum ve çiğ domuz pirzolası buldum.
Sende ne var? Tamam gel gel. Şş. Alo gel.
Geliyor. Vuracak hiçbir şey yok bende.
<laughs> Ben de kemik var. Kemiğiyle vurun kafayı.
<laughs>
Anam kasıyor. Şu chestleri toplayak.
Chest chest.
Hiçbir şey bırakmamışlar. Sömürmüşler hayvanı.
Hayvanlar.
Oo, buradan atlarsak ölür müyüz?
Şu, ben şu, burada indim bak. Aa, ok buldum. Yay buldum. Kılıç buldum. Mantar güveç buldum.
Nasıl indin lan?
Et güveci buldum.
Öldüm.
Oğlum nere, nereye indin sen?
En aşağıya.
En aşağı inmedim lan ben.
En aşağı in. Burada chestler var bir sürü. Oo, havuç var. Çür çürük eti bile aldım lan.
Yay buldum da.
Ruhum fakir.
Lan, oğlum nasıl ineceğim ben buraya?
Ben atlar hemen atlama. Bir iki bloğu atla, sonra atla. Direkt atlarsan ölüyorsun. Tamam, vurmalık bende şey var, balta var. Baltayla vurun kafayı.
Öldün mü?
Kim?
Sen.
Yo.
Ölmedin mi?
Hayır.
Öldüm dedin ya.
Şakaydı.
Aa.
Neredesin?
Yine yay buldum.
Neredesin?
Aşağıdayım.
Mal, hangi aşağıdasın sen?
Denizin oradayım işte ya.
Oo, kılıç buldum.
Kılıç, bende tahta kılıç var.
Bende de.
Yay var da ok yok. Ok olsa yapacağız.
Kanka hadi gel gidelim.
Kanka dur. Şurada chest var, ona bakayım bir de.
Neredesin?
Çubuk, çubuk buldum. Çubuk tüy buldum. O oku nasıl yapıyorduk lan?
Ben şeye gidiyorum, gemiye.
Gemiye mi? Ben de geleyim dur.
Oo, taş kılıç buldum. Şurada da altın ayaklık var.
Şunu giy. Ee, anan lan biri var. Şerefsiz. Anan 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 öl öldüm.
Gidiyorum ben. Yemin et.
Vallahi öldüm.
Kafanı sikeyim ulan sen.
Kırıldı.
Arkamdan birisi Diamond kılıçla geldi vurdu bana.
Yemin et.
Ciddi söylüyorum. Gemiye geliyor. Tekneyle.
Gelsin paşa. Yalnız ben buradaki chestlerin yerini bilmiyorum.
Gel Geleceği varsa göreceği var. Benim
Büyü masası var lan burada.
büyü yap kanka. Söyleyeyim.
Ela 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 ela. Dur dur şu yukarıya bir çıkayım. Kanka ölürsek valla. Geçen bölümde ikinci olmuştuk. Ya videoda değilken.
Hmm. Ya öldüm ben ya.
Gidiyordum.
Sen gemide misin hala?
Aynen.
Ha. Ben uçuyorum.
Vay.
Manzara seyrediyorum ben. Kahvemi aldım. Çayımı.
At gitsin aşağı. Kanka ben buraya nasıl çıkacağım ya?
İşin zor kanka. Bu ne lan?
Devlet bize bakmıyor.
Nerede bu devlet?
Aa dur dur şurada. Hop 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 hop.
Aa, altına yap.
Altın buldum.
Altın buldum. İyi. Ne yap ne yapacaksın altından?
Zengin olduk oğlum.
Kanka o, o bu e, harcama da oyundan
<laughs> Harcama da. <laughs> Çeyrek altın yap. Anam öldüm lan.
öldüm mü?
Düşerek öldüm.
Altında gitti mi?
<laughs> Gitti kanka.
Bir şey yapacaktık biz ya.
<laughs> Ulan.
Düğünlerde takardık.
Oğlum bu video çok kısa oldu. Gel bir tane daha atalım biz. Çok nubuz biz ya. <laughs> Arkadaşlar üçüncüyü de bulup hemen tekrardan geri geleceğiz. Evet arkadaşlar üçüncüyü de bulduk. Tekrardan geri geldik biz.
Bu sefer ölmek yok.
Aynen ölmek yok.
Arkadaşlar çok noobuz.
Dönmek var, ölmek yok.
Aynen.
Hadi başlayın.
Başla.
Çok sinirlendim.
Hadi. Harita değişik lan bu sefer.
Alacağım oğlum hepinizi. Olsun. Alırım hepinizi.
Hadi.
Orhan yalnız ben tam köşedeyim ya. Önümde duvar var. Koşamayacağım gibime geliyor.
Baka gir baka girdim lan.
Anam anam anam. Elmas gitti lan, elmas gitti lan.
Kanka sadece bu buğday bulabildim. <laughs> Elimde, elimde sadece buğday var.
Ulan elmas gitti lan, elmas. Kaç oğlum, biri kılıç almış. Neredesin?
Ortadayım. Elimde sadece buğday var kanka.
Gel gel yürü, ben de o da yok.
<laughs> Hiçbir şey yok sende.
Heh. Lan elması gördüm, elması kaçırdım ya, alamadım.
Ya.
Artık buğday yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok kanka.
İnek misin kanka sen?
Kanka açım.
Acımızdan ölüyoruz.
<laughs> Ana lan biri vuruyor bana.
Vurma vurma, hayır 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 hayır. Kaç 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 Orhan kaç.
Lan iki, iki canım kaldı. Saklanıyorum ben. Lan geldi yine. Öldüm.
Lan kaç diyorum aman okudum malı.
Öldüm.
Orhan ciddi ciddi hakiki hakiki adamın son iki harfisine.
Öldüm. Kanka ben, ben
Hadi <laughs> ben de öldüm ya.
<laughs> bir elde atalım mı?
<laughs> Kanka bir yerde atalım bence.
Evet çıkıyorum ben.
Ulan giriyoruz on beş saniyedeki <laughs> ölüp gidiyoruz tekrar. <laughs> Evet arkadaşlar, dördüncüyü bulup hemen tekrardan geri geliyoruz. Evet arkadaşlar, tekrardan dördüncüyü bulduk geldik. Bir videoda dört kere oynadık.
Bu, bu sefer bu sefer birinci olacağız demeyeceğim.
Bu sefer birinciyiz. Çok sinirlendim bak. Dört kere nedir oynamak?
Aynen.
Kanka gidiyorum ben hemen.
Ben de hadi. Hadi hadi hadi. Bırak bırak.
Kanka hadi iki bir. Koş. Kanka kanka aha kılıç aldım, kılıç aldım.
Hop. Aa. Aa. Aa, hiçbir şey alamadım.
Kılıç aldım.
Hiçbir şey alamadım.
Öl lan, öl lan, öl lan.
Kanka biri burada, biri var.
Kanka öldüreceğim. Öldürdüm.
Kılıcı mılıcı varsa bana ver.
Yok. Hiçbir şey yok fakir. Kanka vurayım mı bir tane?
Ben de sadece de, vurma lan.
<laughs>
De, deri pantolon var.
Gel gel. Gel gel takip et. O biri bir şey yapıyor.
Ala vala vala vala.
Hela vela vel vela.
Hang, Hunger Manger Games.
Hunger menger. Aa dur, adam var, adam. Adamı sa- salak bak, enseden vuracağım şaplığı.
Sen git onu öldür, ben şu chest'e bakayım. Buğday. Geç. Ala vala vala vala.
Öldürdüm.
Kılıcı falan düştü mü?
Yok, düşmedi. Ben de bir tek pontul var, deri pontul.
Bende de pontul. Kanka cıb cıblak cıblak geziyoruz.
Neredesin lan sen? Ölme bak, yanımdan ayrılma şuradan.
Ağacın içine. Neredesin kanka? Kaybettim ben.
Kafana sıçacağım şimdi ha. Dur dur. Dur dur şimdi vuracağım bak, o sen misin?
Benim benim.
<laughs>
Vurma zaten bir vuruşluk canım kaldı.
Hunger munger yemez.
Var mı? Bu içine gidiyorum dur, binanın bir şey yok.
Oğlum hiçbir şey yok oralarda, gel ya. Biliyorum ben. Oo yemek çıktı.
Adam pro. Kaç tane çıktı?
Al. Güveç de senin olsun. İçinde var bir tane.
Yiyebiliyoruz mu bunu?
Evet.
Zehirlemesin. Aa yedim.
Mantar lan. Ölüyordum.
Oğlum.
Şurada chest var. Oo, kılıç çıktı, kılıç çıktı, al. Al al, burada senin istediğin var.
Oo, taş kılıç. Tahta kılıç. Olsun, yedekte dursun.
Tahtayı ne yapacağım al ya.
Ha, kılıcımız falan biter. Belli olmaz.
Gel gel. Şş.
Geliyor.
Ya o kadar pro ki adam kılıcı bitirebiliyor.
<laughs>
Kanka duvarlar geliyor mu bize doğru, ben mi öyle hissediyorum? Takip et.
Bilmiyorum ki. Fark edemedim.
O yay çıktı.
Yay, yay çok da ok yok.
Bunger munger gamez. Kanka gel gel gidelim, bak duvarlar geliyor bize doğru.
Duvarlar üzerime üzerime geliyor. Aman tanrım.
<laughs> Aman tanrım dedim. Kanka geliyor musun?
Geliyor mu? Arkandayım ya.
Oğlum biz deathmatch'e kalırsak ne yapacağız lan böyle?
Bilmiyorum. Bir şeyler bulmamız lazım. Gel şuraya. Burada ne var?
Bu ne lan? Adam bok var burada.
No, fırın.
Gel gel. Takip ediyor musun? Aa dur, şurada şey var.
Ediyorum ediyorum.
Alınmış.
Akşam oldu lan. Evet.
Oo akşam akşam. Kanka yürü yürü yürü. Kanka bir de şöyle etrafını dolaşalım Adana. Hep geldik buraları aldık.
Aynen. Buraya girmedik hiç herhalde. Şuraya gireyim.
Ben buradan geldik diye hatırlıyorum.
Oradan mı geldik acaba?
Gel ortaya gidelim ya. Şş, neredesin?
Dur lan. Or oranın içine girdiydim. Dur.
Lan koyun.
İçindeyim lan oranın işte. İçindeyim.
Lan yok bir şey yok orada ya, gel ya.
Sen neresin? Ben seni kaybettim.
Gel gel arkana gel arkana.
Hangi arka bu oğlum?
Gel gel ha. Dön. <laughs> Etrafını dön. Dön dön dön. <laughs> Aa bak kıl dönmesi. <laughs> Kanka gel gel.
Lan sus.
Gel gel.
Oğlum ner neresin bulamadım lan.
Lan baksana kafanı kaldır <laughs> gerizekalı. Bana doğru bak.
Gel lan. Al. Gel al beni lan.
<laughs>
He buldum buldum yürü. Konya yolundayım.
Gel kanka, ikimiz dalarsak alırız şunu, gel. Ya yok oralarda bir şey, gel.
Hadi hadi hadi.
Kanka bak orada adam var, ikimiz dalarsak alırız.
Hadi hadi al alalım. İ iki buçuk dakika kalmış.
Ya.
Nerede lan? Ölmüş mü olmadan?
Şurada chest var. Aa alınmamış. Kanka deri ceket var, al.
At.
Orada orada chest'in içinde. Hangır mangır maceramıza.
Olta buldum.
Aa taş şey var burada.
Anam anam lan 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 adam var. Ana.
Gel lan hıyar ağası. Oğlum gel lan. Ölüyor.
Geldim. Hadi hadi vur vur. Lan ölüyorum lan. Aa öldün.
Ben de öldüm.
Ben ölmedim.
İkimiz de aldı lan. <laughs> Kaç.
Ben ölmedim lan.
Ne ne seni izliyoruz Orhan.
Öldür öldürmemişim, ölmüşüm.
Öldün mü?
<laughs>
<laughs> Kanka bak cesedim var burada.
Neyse biz videoyu bitirsek mi?
Aynen bitirelim videoyu.
Daha fazla öl ölmeyelim.
Cesedim çok yakışıklı. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Tabii ki abone de olun. Ve hoşça kalın. Bay bay.